Ses kontrol bir iki üç dört.
Ses ver.
Gelmedi mi ses? Açık kapalı mı ses? Ses kontrol bir iki üç dört. Müzik nereden geliyor? Müzik benden gelmiyor ya. Ses kontrol bir iki üç dört. Nasıl ses gelmiyor sana ya? Uf, osurasım geldi. Ne, nereye atlayacak o?
Vallahi gelsin bana atmasın öyle. <laughs> Sıkıntı yok. Ya baksana. Vallahi gelsin bana atmasın öyle.
O şeye atlamayacak mı havuza abi?
Yok da. Ya baksana.
Aa şeyden atlıyor. Köprüden ne yere atlıyor?
Bakalım. Suya atlıyorlar ya. Bakalım suya atlıyorlar.
Aa şeyden atlıyor.
Bak. Ben şimdi ben işte bak.
İdare eder be. Ne fenası ya.
Şu anda ben şimdi attım.
Kamerayı da ipneliğine ne açıya koymuşlar. He?
Tabii tabii.
Allah Allah.
Tabii.
Mantıklı.
Bu adam
Bir vinç çağırsa kim kaç bin T L?
gelemez gibi birinci oraya gelecek. Böyle yaptığı zaman böyle televizyon kutusuna bakıyorum. Orada görüyor musun?
Canlı yayındakileri gözüküyor.
Hı. Açtım direkt.
Hayır abi o benim geçmiş yayınım. Tarkov diyor. Ben başka oyuna girdim şu anda.
Evet.
Ver bakayım şunu. O benim geçmiş şeylerim. Ana sayfa.